Merhaba, ben Şevval. Bu içerik Jön Atölye tarafından senin için hazırlandı. Bazen en derin cevaplar dışarıda değil, içimizde saklıdır. Sezgi, bilincin ötesinde, kalbin fısıltısıyla konuşur. Bu meditasyon, zihnin ötesine geçip içsel bilgeliğe ulaşman, kendi iç ışığını yeniden keşfetmen için tasarlandı. Hazırsan bir ışık kuyusuna doğru derin bir yolculuğa çıkıyoruz. Cevaplar sende. Sadece hatırla. Oturduğun ya da uzandığın yerde gözlerini kapat. Burnundan derin bir nefes al. Nefesini verirken tüm dünyayı dışarıda bırak. Bir kez daha nefes al. Verirken sadece bu anın içine bırak kendini. Şimdi önünde bir taş kapı beliriyor. Ağır, eski ve seni bekliyor. Kapının üstünde sembolik bir işaret var. Bu işareti yalnızca senin zihnin tanıyor. Kapı yavaşça aralandı.
Ve karşına bir kuyu çıktı. Bu kuyu karanlık bir kuyu değil. Işıkla dolu bir boşluk. Kuyunun çevresi taşla kaplı. Dokusu pürüzsüz. İçine baktığında bir boşluk değil, bir içsel evren görüyorsun. Yıldızlar, semboller ve belki de hiç tanımadığın ama tanıdık gelen imgeler var. Şimdi kuyuya inmeye hazırsın. Her iniş seni daha derin bir sezgiye yaklaştırıyor. Yüzeydeki gürültüler geride kalıyor. Zihnin sessizleşiyor. Kalbin konuşmaya başlıyor. Kuyunun en derin yerindesin artık. Burası karanlık değil. Ortada hafifçe dönen bir küre beliriyor. Bu küre sezgisel bilgelik anlamına geliyor. Bildiklerini değil, zaten hep bildiklerini ama unuttuklarını içeriyor. Küreye yaklaş. Elini üzerine koy. Onu kalbinden hisset. Kendine şu soruyu sor. Şu anda ne bilmem gerekiyor?
Cevap bir kelime olabilir, bir his, bir görüntü. İçinden ne geliyorsa doğru olan odur. Kendini zorlamadan sadece izin ver. Artık sezginin ışığını içsel kuyudan yukarı taşıyorsun. Her nefesle birlikte içindeki ışık büyüyor. Omuzlarına, göğsüne, ellerine yayılıyor. Şimdi o küre yavaşça kalbinin içine doğru yerleşiyor. Işıkla birlikte yukarı çıkmaya başlıyorsun. Adım adım derinlikten hafifliğe doğru. Derinlikten hafifliğe doğru. Her adımda daha net, daha sakin, daha kendin gibisin. Kuyunun kenarına çıktığında, kuyunun kenarına çıktığında elin hala kalbinin üzerinde olabilir. Sezgisel küren orada duruyor. Gözlerini açmadan önce şu cümleleri tekrarla. Kendime güveniyorum. İçimdeki ışık bana yol gösterir. Derin bir nefes al ve hazır olduğunda gözlerini yavaşça aç. Derin bir nefes al. İçinde taşıdığın o ışıkla dünyaya yeniden bak. Hoşça kal.